Yani bu arada darp ve benzeri raporları alıp gerekli hukuksal işleme başladık. Desteğiniz için teşekkür ederim diye bir olay. Ozan ne yazmış? 26 Mart 2020 tarihinde Aşkı Savaş adlı yarışma programı final günü için Karaköy'de mekana aynı muhabbet gitmişler. Öncelikle Deli lakaplı YouTuber tarafından bulunduğumuz ocağın agresif tavırla çıkartıldık. Daha sonrasında Araç Yüz arkadaşıma konuşup herhangi bir problem olmadığını bula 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 aldı ve geri bizi masaya aldı gibi. Yani bu ortalığı o an geçiştirmektir. Bu başka bir şey değildir. Büyükseniz, bir ortamın yöneticisiyseniz ve bir ortamdaki insanlar size aitse, emanetse, benim emanetimdi bu arada bu insanlara. Ha, o gün Aras Şenyüz'e benim tek teşekkür edebileceğim muhabbet çocukları benim yanıma getirmek oldu. Benim yanıma, ben çünkü mekana gidiyordum. Sıkıntı çıkacaktı harbi. Çünkü arkadaşlar telefonlar geliyor. Arkada bağırışma. Çocuğun oradan bir tanesi ağlıyor. Arkadan bir kadının çığlık sesi. Bana bir tanesi birisinin resmini atıyor. Yüzü kan içinde. Ben nevrim döndü. Bak gerçekten böyle dedim ki nasıl yani lan? Oğlum nereye geldik amına koyayım? Nasıl böyle? Oğlum Muz Cumhuriyeti mi lan burası? Hayvan gibi kalabalık olan mekanda nasıl böyle bir artistlik yapılabiliyor lan? Ya illa bize yapılması nasıl X birisine bile yapılmadı lan? Biz şiddetin her türlüsünü kınıyoruz. Kadın olan şiddeti kınıyoruz. Yolda geçen bir adamı alıyorlar tak tak onu da kınıyoruz. Bir mekana gidiyor 10 kişi tak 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 silah onu da kınıyoruz. Doktora bir saldırı oluyor. Doktora saldıranı kınıyoruz. Biz maganda olan herkesi kınıyoruz kardeşim. Anladın mı? Burada bir hak var, hukuk var. Nizam var anasını satayım. Mafyacılık oynayacaksınız. Bak harbi yanlış bir cümle kurmak istemiyorum. Bir dahakine yaşıtlarınızı bulun. Bir dahakine yaşıtlarınızla oturup bunları konuşmaya çalışın. Anlatmaya çalışın. Ya da kafalarını şişe kırmaya çalışın. Mesela ben kırın. Yani yok. Yani neyse. Kesinlikle şiddet tavsiye etmiyorum. Abi teşekkür ederim. Seni video işte Aras bir süre sonra Yan Hocalı bunlar Aras Şenyüz'ün yanında sorunu çözdüğü için teşekkür etmek adına gitmiş Ozan. Abi teşekkür ederim, seni sevdiğimizi biliyorsun dedim. Daha sonrasında Delimine lakaplı şahıs araya girip beni itti ve tokat attı. Ben de bunun üzerine ne yapıyorsun Aras abi bizim abimizdir dedim. Ki doğru. Öyle diyor. Ozan her zaman bunu söylüyor. Bunun üzerine bana bir tokat daha attı ve o sırada güvenlikler tarafından mekandan çıkartıldım. O sırada arkadaşım Batuhan'a tokat yediğimi görüp araya giriyor ve Delimine ile Çatı lakaplı şahıs tarafından darp ediliyor. Darp raporlarımızı aldık. Gerekli hukuksal süreçler başladı. Gelişmeleri video olacağız. Geçmiş olsun dilekleriniz için çok çok teşekkür ederim demiş. Mesela.
Yani abicim onlar kim ki tokat atıyor. Zaten olaylar çok bariz, absürt saçmalık da ilerliyor da. Yani ben şunu anlamadım. Mesela bu olay kapatmaya benzediğini hissettiğimi söylüyorum ben size. Böyle bir olay oluyor. Ben diyorum ki hangi hastaneye gidiyorsunuz? Yanınıza git. Yok şu hastane. Hangi hastane? Acıbadem bir tane bula bula. Tamam hadi. Bir daha aranılıyor. Yanımıza getiriliyor çocuklar. Artık bir şekilde bu çocuklar yanıma gelsin ya ben oraya geleceğim çünkü. Yok ben getiriyorum denildi bana. Getirildi. Çocukların zaten suratını gördüm. Ayrı bir darmaduman. Gerçekten çok kötüler. Vahim bir durumdalar. Ciddi anlamda görmek istemezsiniz. Yani gururları incinmiş, kırılmış. Milletten orada gelen giden vurmuş, kafalarında şeyler patlatılmış, kendilerinin büyük büyük insanlar. Güç göstergesini kendi gücünüze yapın be yarraklar. Ya şeyler. Ya bunu bütün herkese söylüyorum orada. Kendi gücünüze güç gösterisini yap. Allah'ım bak ben sinirleniyorum, ben yanlış konuşacağım şimdi. Yemin ediyorum. Çok özür diliyorum ya. Kusura bakmayın, kusura bakmayın. O küfür için gerçekten özür dilerim ama harbi sıkıntılı bir olay. Çünkü bak sakinliğimi korumaya çalışıyorum ama bir yere kadar koruyabiliyorum. Çünkü bir yerden sonra benim beynim atmaya başlıyor. Gerçekten. Anlatabildim mi? Bu kepazeliktir be. Bu yapılan saygısızlıktır. Ya ölseydi, ya o damarın şuraya gelen birazcık yanında bir damar var kardeşim. Ya o damara girseydi. Hadi ya. Siz onu ya oğlum getirdiler. Yeis'in evin altındayız. Deniliyor ki bize. Aras Şenyüz bunu bize diyor ha bu arada. Diyor ki çıkartalım yukarıya bir ellerini yüzlerini yıkasınlar. Bir oturup sakinleşelim konuşalım. Lan neyi sakinleşip konuşuyoruz oğlum? Neyi neyi? Aras abi hadi dedim teşekkürler. Hadi sen bin arabana git. Ben teşekkür ediyorum bu çocukları bana getirdin en azından. Hadi Aras abi bak bunu söyledim. Hadi bin arabana git. Ben halledeceğim bundan sonrasını. Çünkü yani siz halledemiyorsunuz. Sizin elinizde olan bir olayı siz halledemediniz şu an. Ben halledeceğim bu dakikadan sonra olayı. Denilecek ki abi siz sadece laf falan o bu da olabilir. Arkadaşlar videolar var. Ulan aklınızı sevdiklerim. Ulan aklınızı sevdiklerim. Şunu söyleyeyim size. Ulan mekanın kamera kayıtlarını silebilirsin ama insanları silemezsiniz. Susturamazsınız. Şu an ünlü olduğunuz sosyal medyadasınız. Ünlü olduğunuz, para kazandığınız sosyal medyadasınız şu an. Sosyal medyada, gittiğiniz mekanda sosyal medyayı kullanan insanlar var. Tamam sevmeyenimiz çok, sevenimiz de varmış demek ki. Görülen olaylar var. Kızların üzerine şişe fırlatılması. Masa, bistroların fırlatılması. Masa dedim bistro yani. Bildiğin bistroya bistro fırlatılıyor yani.
It's fucking bad. Olayın ben içinde değildim. Efendim?
Direkt görüntüleri falan da gördük yani direkt öldürmeye teşebbüs, yerde düşmüş Kerim'in üstüne masa fırlatılıyor.
Aynen.
Yani ne olacağını düşünmeden nasıl böyle eylemler yapılabilir? Dümdüz şey ya bu. Canına kastetme yani. Gidip normal tekme atma falan değil ki. O an belki elinde bir bıçak olsa onu fırlatacak adam.
Aynen öyle.
Ya olayın ciddiyetinin farkında olunması lazım.
Ya.
Öyle kavga etmişler de dövüşmüşler değil ya. Adam cam kırmış Batu'nun kafasında. Ya kesse bir yerini ya bir şey olsa.
Arkadaşlar bir şişe kırıldı lan. Değil mi? Ne yaptı? Masadaki camı çıkartıp vurdular.
Bu arada benim dayım ondan ötürü yattı abi.
Ya
Şişe hep şahdamara geliyor.
şişe kırılması ne anasını satayım?
Şahdamarı parçalıyor. 15 gün yoğun bakımda kaldı adam. Yattı yani. Ne kadar para da ne kadar şey gelse. Bu büyük bir suç. Yani direkt öldürmeye teşebbüs olarak geçiyor. Direkt açmayın.
Bana Barbar biz bu olayı çok dinledik. Yani ya ben daha doğrusu anlatsana bir.
He. Abi anlatayım.
Anla, adam gibi anlat. Harbiden adam gibi anlat. Tamam.
Adam gibi anlatayım. Ben şimdi anlatayım olayı. Biz ilk etapta bu Delimine arkadaş bir loca kavgası oldu. Bana geldi. Beni büyük olarak gördüyse bana geldi dedi ki ismimi bilmiyor. Kardeşim dedi. Rica ederek söylüyor. Rica, kardeşim dedi. Şuradan çıkın. Ya dedim amına koyayım. Niye? Neden çıkalım? Anlatabildim mi? Ben dedim işte bizimkiler söylüyor. İstemediğimiz yerde durmayız. Biz dedik ilk başta gidiyorduk yani. O kadar şey yaptık. Ondan sonra işte PUBG Mobile ekibi falan. Gelin dedi öyle şey iş mi olur dedi. Gelin dedi oturun. Neyse oturduk falan. Olayların hepsi bir anda gelişti yani. Ben locadayım. Locada oturuyorum. Yanımda işte arkadaşlar var. Yine erkek, kız falan karışık. O şahsı muhteremler de orada. Aynı locadayız yani. Bir baktım. Bir yerden bir tokat şeyi, bir yerden bir şişe uçmalar. Ben bunu görünce ben de ayaklandım falan. Ortalık karıştı zaten. Bizimkiler çıktı. Fazla üstünü geçeceğim abi. Detaylı vermeyeceğim. Bizimkiler çıktı. Yayıncı arkadaşlar ve bizim ekip çıktı. Ben kaldım 15 tane bodyguardla. <laughs>
1 vs 15 mi kardeşim?
Yok ilk başta 3 vs 1'di. Ondan sonra 15 vs 1 oldu. 3 vs 1'de öndeydik. 15 vs 1 olunca ben Doğu'nun evine ayakkabımın teki yoktu yani. Ben o derece gittim beyler.
Yani şu anda o ayakkabını alır kamerayı açar gösteririm. Hala kapının önünde duruyor bu arada.
Hala kapının.
Vallahi kapının önünde duruyor. Allah belamı versin atmadım.
Hatır ben Doğu'nun evine gidiyorum.
O yüzden
Benim ayakkabılar ayağımda, tamam mı? Doğu'nun evine gidiyorum ben. Doğa diyorum ki lan bir ayakkabı var dedim, birisi mi çaldı? Doh dedim ben bu ayakkabıları çaldırtamam. Abi dedi saçmalama Barbar dedi, tek ayakkabıyla geldim zombi gibi evin içine. <laughs> Yani, Harbi.
Hayır, o olayı anlatayım bu arada. Bir dakika. <laughs> Şimdi şöyle bir şey de oldu. Kapının önünde yani barbarın geldiğini biliyorum. Bir baktım yan yürüyor, tamam mı? Bir yani beyaz çorap giymiş. Bir tanesi yani ayakkabısı bakıyorum, bir tanesi siyah. Hani ayakkabısı olmayan ayağı siyah. Diğer ayakkabıyı bir çıkardı. O çorap beyaz, öbürü simsiyah. Bir tane ayakkabı yok, bir tane ayakkabı var dedim. Barbar ayakkabın ne bileyim amına koyayım diyor.
Abi ama gerçekten çok hararetliydi ortam. Ben sağa bakıyorum bizimkiler yok. Biz sola bakıyorum bizimkiler yok. Sağda bodyguard biri vuruyor, ben ona vuruyorum. Anladın mı? Bir boğuşma, bir arbede. En son gözümü bir açtım, 15 tane bodyguard beni şeye dövmeye götürecek. Ne derler ona? Hani klubun arka tarafı olur ya. 15 tane bodyguard beni çekiyor, oraya dövmeye götürecek.
Aynen.
Allah'tan takipçimiz çekti de şef kurtulduk yani.
Ya şimdi bir yandan da o yani böyle diyoruz ama harbiden arkadaşlar bakın şöyle düşünün. Bak adam tek ayakkabıyla geliyor ya eve. Güldük eğlendik ama yani bak sıkıntılı olay ha.
Vallahi.
Yemin ediyorum size çok sıkıntılı olay. Yani ben herkesin üstü kan revan içinde anasını satayım.
Herkesin üstü kan revan içindeydi.
Ne oluyor anasını satayım?
Benim üstümün yarısı kanlı ya. Yarısı kanlı benim üstümün.
Attım çöpe gitti.
Benim bir kişiden duyduğum bir olay var. Kim dedi onu? İsmini verme. O şahitlik yapmak isterse konuşur. O ortamdan. Vuzi ilk başta benimle o çocukla selfie attılar bana. Çocuk bana dedi ki abi dedi kan sıçradı dedi. Yeisso'nun üzerinden kan sıçradı dedi üstümüze. Ne olduğunu anlamadık dedi biz bir anda. Yerde Kerim'i kakmalıyorlar. Üzerinde bistro fırlatıyorlar. Orada başka kızlar oturuyor. Onların üzerinde bardaklar gidiyor. Yani daha nasıl anlatılabilir? Yani ben bilmiyorum. Konu sıkıntılı bir konu.